Öncelikle hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bak bir yargının hesabındayız. 320 destansı oldu bu arada hesap. Bugün ne yapacağız? Fakir gibi dolaşacağız. En sonunda saplayacağız. Yani böyle emoji memoji kapıştıracağız arkadaşlar. Böyle eğlence parkında, bayraklarda falan. Bu arada bak bir yargı benim öz kardeşim gibidir arkadaşlar. Yani öz kardeşimden farkı yok. YouTube'a başlıyor. YouTube kanalının linkini zaten açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Yargı kardeşimizi de bir takip etmeyi unutmayın. YouTube'da destek vermeyi unutmayın. Son açıklama olarak Nimo TV'de her akşam saat 8'de yayınlarım var arkadaşlar. Nimo TV'ye gelip destek vermeyi unutmayın. Nimo TV linkini de zaten açıklamaya koyuyorum. Ben lafı hiç uzatmayayım. Sizi böyle öpeyim, direkt videoya gireyim. Evet arkadaşlar, videoya girmeden önce şöyle destansı gösterişimizi falan bir çıkartalım. Kendimize iyice bir bot yapalım şöyle. Çerçeve, bot çerçevesi nerede? Burada isim kartı. Bunu da çıkartalım. Burayı da boşaltacağız. Boşaltmadan önce bir Victor Reis olacağız. Heh. Silahımızı bırakalım. Tamam, çok güzel. Heh, şu an Victor Reis oldu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Demek ki sizsiniz böyle bayrak atıp millete hava atan. Gelin emoji fight gelecek var mı kardeş?
Aynen.
Emoji fight gelecek var mı?
<laughs> Emoji mi? Bu halle mi?
Yap kanka görelim.
Yapayım.
Bu halle mi?
Yapayım baba, ayıpsınız. Al. Varsa daha iyisi, o da bizden birisi. Var mı? Ha?
Kanka bu emojiler herkeste var bu arada.
Nasıl ya? Ben o kadar şey yaptım, para yatırdım oyuna.
Seni kandırmışlar.
Ha, ben bu hesap satın almıştım. Bunlar parayla aldım demiş adam. Parayla kanka, sizde yok, siz şaka yapın.
Kardeşim.
Tamam yap lan aynısını, hadi yap aynısını, al.
Kar
Şunun aynısını yap hadi. Hadi.
<laughs> Dur yapacağım bir saniye.
Ananı satayım, varmış lan.
kardeşim işine bak kardeşim. Al.
Ama silmişim ben onu.
Kapışan yok mu? Tamam gelin emoji gelin, onlar daha benim gizli silahlarım var. Siz daha benim gizli silahlarımı görmediniz.
Sen yap bakayım.
Yap bunu yap. Yap bunu yap yap.
Hangisini? Hangisini yapayım?
Dur geliyor.
Bakayım.
Bunu yap.
Oy, o neymiş lan öyle? Yok abi yok, siz beni yersiniz. Gizli silahımı kullanayım mı?
Bunu yap.
Gizli silahımı kullanayım.
Kullan. Ay bunu gör.
Wow.
Ya bir daha yap görmedim.
Adam öldürdü amına.
Bir daha yapar mısın?
Ne oldu?
Helal olsun.
Vay.
Ha?
<laughs> Süpersin.
Bak size emoji yapmaya gerek yok şimdi bak. Çerçevelemeye bakın.
Aynen.
Bir daha bakın.
Helal.
Vay.
Ya.
Kralsın.
Eyvallah bacım. <laughs> Laz Kronos. Tıklayalım şöyle. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz? Geceniz hayır olsun.
Eyvallah, teşekkürler. Senin de hayırlı olsun.
Allah. Emoji kapışacak bir delikanlı arıyorum da bir saattir daha bulamadım.
<laughs> Sen kimsin ya?
Ne oldu? Niye güldün?
Oğlum vektör kıyafetiyle gidiyoruz ya.
Ha, şu var mı şu?
O yok kardeşim. Bu var bu.
Ha, o dayıymış.
Veya bu var.
Oo, neyin şeyi o? Emojisi? Onları satayım. Oha. Kardeş ben de şöyle bir şey yapsam sana.
Ne yapsın? O ananı Oha.
Başka yapmama gerek var mı? Başka bir emoji yapmam.
Yok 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 yok. Tamam tamam lan, tamam lan, yeter yeter.
Dur hatta ben emoji yapmayayım direkt şöyle. Çerçeveme bakıyorsunuz mu?
Oha. İyi oğlum, vektör kıyafetiyle niye geziyorsun lan?
Hı? <laughs> Gördünüz mü TR'de?
Ha. Gördüm gördüm.
Ha, lobiye şimdi TR No 1 yargı yazın bakayım.
Vektör kıyafetiyle niye geziyorsun ya?
Allahu Ekber.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Victor Reis.
Tamam.
Victor
Yargı sen
Bir şey diyeceğim.
Reis ne haber?
bir gelmiş miydin bir?
Bu bilerek Victor'u giymiş.
Bir dakika. Bu Victor'un içinde neler yatıyor siz biliyorsunuz mu?
Tabi valla ben bileyim, ben inanayım.
Bilik şimdi yegen ne yaparsın? Arkadan bir koşuş yap.
Arkadan koşuş yapayım.
Hadi.
Hı. Öf be Allah'ına kurban.
Hemen değiş.
Oldu mu?
Hemen.
Şimdi değiş dur. Dur bir de şimdi.
Sen bir şey diyeceğim. TikTok.
Dur. Ya dur bir dakika.
Yalan atma.
Kanka bir sus ki bir tane daha emoji söyleyeceğim.
Yalnız ben hiçbir şey tanımıyorum.
Dur bir değişme tamam
Oo, abiler burada emoji yapıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum zenginsiniz diye ne ağlatıyorsunuz lan? Var mı şu, var mı sizde şu? Oo, firavun çekti. Abi kızdı bize. Var mı bu, var mı? Ha? Gülme gülme gel. Şu var mı? Bak bana kükrüyor bak. Öpücük var mı lan sizde?
Evet geldim.
Siz benim gizli silahımla tanıştınız mı?
Eşkıya sesini ama.
Siz benim gizli silahımla tanıştınız mı? Tamam, lobiye gelin kardeş. Lobide devam edelim. Benim burada çok emojim yok yani. Burada yapamıyorum. Gelin.
Arkadaş ekledim kardeş sizi. Ha, sen bana yollamışsın. Sana da arkadaş isteği attım. Lobiye gelin kardeş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş orada şekil yapıyorsunuz. Ha, bir de burada yapın şeklinizi göreyim yani. He, kapışıyoruz mu?
İyi yapalım. Kapışalım.
Tamam kapışak kardeş. Ayıp ediyorum. Hadi başlayalım. Hadi. Başlıyorum.
Yeter.
Ha, çerçeve yeter mi?
Lobiden çıkış butonu ne tarafta acaba?
<laughs> Selamünaleyküm. Oy destansı gösteriş buldum bir tane.
Ale Aleykümselam.
Millete hava mı atıyorsun lan destansı gösterişsin diye?
Yo. Ne?
Millete hava mı atıyorsun ünvanınla? Gel emoji vs gel gel.
Yo.
Dursana lan yavşak. Dur dur lan dur.
Gel emoji vs gel.
Gel.
Gel. Ha, onlar mı var sadece? Al.
Halis ya. Zengin.
Ya var mı bunlar? Onlar kolay emoji kolay.
<laughs> Hayır.
Ha, var mı bu?
Hayır yok ben bunda.
Ha, gel lobide kapışak bak benim çok emojim var. Gel lobi gel. Oy firavun çekti lan. Gel lobiye gel. Lobiye davet ediyorum seni. Lobiye gelsene. Ha. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha, emoji mi bitti orada şekil yapıyorum firavun miravun çekiyorum. Yap hadi hızlı hızlı yap bakalım emojiler neler varmış.
Hayır.
Oy bunlar iyiymiş lan. Bu ne lan yap yap bitmiyor. Ben de yapayım mı? Yan yana yapak.
Ya.
Hayır. Hayır.
He? Nasıl, böyle iyi mi?
Hayır.
<laughs> Var mı bu emoji?
Yok.
Bu var mı? Bu da yoktur. Bu var mı? Bu da yok.
O da
Bu da yok. Bu da yok. <laughs> Dur, hatta ben emoji yapmama gerek yok. Bak tek bir şey yapayım mı sana?
hazırım. Oha, adam 300 destansıymış.
Ya. <laughs> Kaçtı hemen.
يلا على اللوبي يلا عم تغلط علينا يا ما شاء الله. يلا على اللوبي يلا ايمي نار
Batman. Gel kardeş gel.
Efendim,
Gel emoji kapışak gel.
شوف السيطرة ايمي
gel kapışalım.
Gel gel lan.
نار انت ايمك مسخرة.
<laughs>
Başla kardeş.
Hadi başla.
Ben mi başlayayım? O ne lan?
Fark etmez.
Şu emoji varken kardeş. Bak şu emoji yoksa hiç boşa uğraştırma beni yani. Var mı bu?
<laughs> Royal Pass mı yapacaksın?
Royal Pass mı? Ben bu...
Evet.
Şu var mı kardeş? Ben bunları açmak için kaç para yatırdım?
Oo, Victor Reis.
Bu da mı yok?
<laughs>
Şu yok mu kardeş? Bak şu yoksa hiç kapışmayak yani. Şu yoksa beni hiç uğraştırma ya.
Ya Allah aşkına gösterdiğin emoji Royal Pass emojisi. Belediye dağıtıyor kardeşim,
Bu kardeş al.
Kanka
belediye.
Al sezon 2 emojisi al.
Anox yer amına koyayım lan.
Lan dur bir kardeş, dur bir, dur bir. Şu var mı?
Lan Anox amına koyayım bu.
Şu var mı kardeş? Bu var mı?
Ay var. Al.
O ne oğlum? Bu?
Al firavun çekti. <laughs> Ben gidiyorum, görüşürüz.
Şu? Gel gel kaçma daha.
Oğlum Anox lan bu.
Gel gel, nereye gidiyorsun gel. <laughs> Gelsin.
Anox.
Gel gel. Emoji fight gel. Gel lobide devam edelim istiyorsan kardeş. Buradan devam edelim.
Ya kardeşim sen benim içimden geçersin.
Allah Allah.
Eline koluna sağlık, güzel.
<laughs> Yani hiç emoji yapmaya gerek <laughs> emoji yapmaya gerek yok o zaman.
Kanka ben tanıyorum seni. Güzel. Güzel hesabım var.
Şu çerçeveyi takayım.
Yok kanki ben zaten hani yok yok.
<laughs>
Sen parktaydın. Belki dedim video çıkarıyordur. O yüzden emoji yaptım. Yoksa ben öyle
Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayan varsa kardeşlerim bir abone olun. Şu takipçi bir 200 bin yapma zamanı geldi. Bir de bu arada bu tarz videoların gelmesi için bir en az bir 10.000 like falan bir beğeni alalım ki bir gaza gelelim. Daha fazla video çekelim. Hepinizi öpüyorum gençler.